Yöneltmiş olalım. Türkçesinden Kur'an-ı Kerim'i okumak ve bitirmek de hatim sayılır mı? Bu da çok mühim bir mesele ve çok da sorulur, tartışılır.
Tamam, bir önceki soruyla da bir çeşit irtibatlı bir soru.
Benzerliği var, evet.
Şimdi adam soruyor. Ne yapalım yani işte anlamadan okumaktansa anlayarak mı okusak? Ben anlayarak okumaktan yanayım. Bir. Çünkü ben okumak denince maksadın anlaşılmak olduğunu bilen bir adamım. Yani bir metni al bunu oku derseniz bir adama, eğer anlıyorsa bunun o eylemini okumak derler. Anlamıyorsa yaptığına okumak demezler. Ona seslendirmek derler. Mesele seslendirmekten ibaret kalacaksa o zaman zaten yükleyin cep telefonunuza veya bilgisayara bir hatim, o size istediğiniz sayıda indirsin. Ben metni önemsiyorum fakat bu metnin indiriliş gayesinin anlaşılmak olduğunu ıskalamamak kaydıyla. Yani şimdi adam anlamadan bir metni, Kur'an-ı Kerim'i anlamadan 10 defa bitirecekse Kur'an-ı Kerim'i anlayarak yarısına kadar okusun daha iyidir. Çünkü bir Müslümana ömrünün sonuna kadar Kur'an'ı anlamadan okumak yakışmaz. Evet, bu metne bakmak da sevaptır. Ne demek? Bu Allah'ın kelamıdır. Öyle Ahmet'in Mehmet'in metni değil. Elbette bu ilahi bir kelamdır. Ben şöyle şeyler söylüyorum. Kur'an'ın yüzüne bakan gözünü şereflendirir. Çünkü ne dedim? Çok önemli bir şey söyledim. Kur'an'ın metninin yüzüne bakan yüzünü gözünü şereflendirir.
Ya bakın, yüzünü şereflendirir dediniz.
Neden biliyor musunuz? Yüzün gözün Kur'an'a, Kur'an yüzün gözüne şahit olur. Bunu kim küçümseyebilir? Bu Allah'ın kelamı. Bu falancanın filancanın sözü değil. Ne demek? Bu büyük hakikatler bu lafızlarda bize sunuldu. Biz bunu küçümseyerek, önemsemeyerek herhangi bir yere varamayız. Bunu önemsemeyip sadece meal üzerinden bir takım yaklaşımlarla efendim esip savurmayı doğru bulmuyorum. Ancak sadece yüzümüze mi şahit olsun bu kitap? Bu kitap sadece yüzümüzü mü şereflendirsin? Bu kitap dilimize de şahit olsun. Yani okuyalım metnini. Dilimiz şereflensin. Dilimiz Kur'an'a, Kur'an dilimize şahit olsun. Yeter mi? Hayır, bu da yetmez. Kur'an aklımıza şahit olsun. Aklımız da Kur'an'la şereflensin. Öyleyse Kur'an'ı anlayarak okumalıyız. Tertil mesela kalbimizle alakalı bir eylemdir. Kalbimiz şereflensin. Kalbimiz Kur'an'a, Kur'an'ımız kalbimize şahit olsun. Neden en, en azıyla yetinmek gibi bir böyle bir beleşçi bir tavır içerisine giriyoruz?
Aklımızı neden başka şeylerin şenlik tutmasının yolunu açıyoruz da vahyin onu aydınlatması ve şereflendirmesinin önünü kapatıyoruz? Neden anlamadan okumayı özellikle yeterli sayıyoruz? Yüreğimizin süse ihtiyacı yok mu? Yüreğimizin vahyin şahitliğine ihtiyacı yok mu? Açın vahyin şahitliği yüreğinizi şenlik tutsun. Bakın o zaman dünyaya dair algılarınız nasıl darmaduman olacak? Nasıl hakikati göreceksiniz? Nasıl eşyada Allah'ı fark edebilecek bir muhteşem efendim duruşunuz, tavrınız gelişecek? Bu vahiy aydınlıktır be. Bu vahyin bir adı da nurdur. Nur ışık demektir. Işığı Kur'an olana selam olsun derim ben. Burada ışığınızı Kur'an'dan alıyorsanız mahşerde önünüzden ve sağınızdan bu ışık sizinle beraber yürüyecektir diyor Hadid suresinde ve Tahrim suresinde Allahu Teala. Öyleyse metni anlamadan okumayı yeterli bir okumak gibi görmeyi doğru bulmuyorum. Metni anlamadan okumak metni seslendirmektir. Bu ayrımı kardeşlerimin unutmamasını isterim. Metni anlamadan okumak o metni seslendirmektir. Oysa bizden okumamız isteniyor. Okumaksa yapacağımız eylem anlamak durumundayız. Anlamak ve yaşamak durumundayız.